Sen gene geldin mi?
<laughs> Ben gene geldim.
Ne oldu?
Ne oldu yine?
Ne yapıyorsunuz orada?
İyiyiz. Sen ne yapıyorsun?
Yatıyoruz.
İyi misiniz?
Yatıyoruz. İyiyiz.
Evet.
Rahatınız, keyfiniz yerinde mi?
Karavanın balkonunda nasıl olma...
Harika. Ah!
Ne oldu?
Sakatladı kendini ya. Maşallah dedik 3 gün yaşamadı. Ne oldu kız?
Gözümü çarptım.
Dikkat etsene. Ne oldu? Ne çekiyor?
Size bir güzellik yapayım mı?
Ne güzelliği.
Yap, ne oldu?
Şunu şuradan alayım.
Neyi? Yapma.
<laughs>
Ver o merdiveni.
Neden?
İnemeyiz buradan.
Merdiveni aldım.
İnemeyiz.
Merdiveni aldım, inemezsiniz ya.
Ver Serdar şunu. Ya bırak, çok yüksek burası.
Neden?
Ya lütfen.
Ya merak ediyorum orada ne kadar kalabileceksiniz?
Ya lütfen yapma bize bunu ya. Serdar.
Ya bayağı büyük bir yer.
Bir şey diyeceğim.
Çok.
Ben sizi buradan beslerim arkadaşlar.
24 saat burada mıyız? O zaman videoya başlayalım mı?
Aynen, suyunuzu.
Başlayalım.
Hepinize 24 saat boyunca karavanın balkonundayız.
Merhaba arkadaşlar. Balkonundayız.
Evet.
Ama sadece biz değiliz.
Neyiz?
Arkadaşlar bu kadar yorgan, döşek, yatak batak buraya koyulur mu? Gözünüzü seveyim, biz de insanız ya.
Ay.
İki kişilik yatağı tek kişiliğe çevirmişsiniz.
Arkadaşlar karavanın balkonunda 24 saat kalacağız. Çon çıkan kaçan ne? Çon çıkan kaçan. <laughs>
Ben sizi buradan besleyeceğim. Yemeğinizi suyunuzu vereceğim.
Her şeyimiz var mı? Önce bize bir cips ver bakalım.
Var var.
Ben diyetteyim.
Hoppa. <laughs>
Görmek istemiyorum.
Bence görmek istersin, gelsin Fanta'da. Hoppa.
Fanta da Fanta'ymış ha.
Meyve yok mu meyve?
Var var.
Evet, suyumuz da gelsin. Hoppala. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ekip sağlam, çalışıyoruz yani.
Benim burada damım da var.
Ama
Aslı Yaren de buradaymış.
öbür yerlerde teyzemle inat olsun diye yukarı çıkacağım.
Aslı Yaren. Nasıl yani?
Söyleyeyim.
Üç kişi ayakta dur.
Hoppa!
Kavun da gelsin mi? Hoppala. Kavun da geldi. Daha ne isterim?
Bir tane daha kavun da gelsin mi?
Yeter, cicini çıkarmayın yani.
Şu an tek eksiğiniz tuvalet.
Tuvalete de gitmeyi veririz yani.
Ne yapacağız?
Neyse bakacağız bakalım.
Bir şey diyeceğim, boynum ağrıdı, yatmak <laughs> istiyorum.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
O zaman 24 saat videomuz başlasın. Arkadaşlar bir kavun daha geliyor. Gelsin mi? Evet, kavun yarenimizi alıyorum.
Gelsin.
Ay, aa.
Hayır. Evet. Olmazsa olmaz. Aslı Yaren. Ay pardon. Özür dilerim anneciğim.
Senem'in durumu nedir? O iyice sıkışmış o köşeye.
Ben nefes
Çok sıkıntılı.
Bir saniye, bir saniye.
alamıyorum.
Al baba.
Telefonunu alıyor musun?
Al baba.
Hayır ya. Yaren telefonumu ver.
Sorular eşliğinde vereceğiz.
Yaralandım. Aa, sorular eşliğinde vereceğiz. Ya telefonlar falan alınıyor.
Yalnız içeride arı var. Baba tepemde.
Evet, arı.
Şu an sıkıştım.
Arkadaşlar gerçekten karavanda kaldık ya. İnanılmaz güzeldi. Kızlar en son kim çıkacak?
Ben boynum ağrıdı.
Arkadaşlar bence Yaren çıkar.
Bence Yaren.
Kesin Yaren çıkar bence.
Bir şey diyeceğim.
Orada en rahat Yaren duruyor.
Senem hiç rahat değil.
Senem birazdan çıkar.
Gerçekten artık kıracağım bunu.
Kaç saat oldu?
Bayağı olmuştur ya.
Arkadaşlar bu arada biz o saatleri...
Bir GoPro'yu yaklaştır bakayım.
He.
Oha! 5 saat olmuş.
Yok artık.
Vallahi.
Ama rahatınız iyi, iyi gözüküyor ha.
Ne yapıyor? Vallahi benim rahatım keyfim benim.
Çok kötü kokuyor burası.
Arkadaşlar yanlış bir olay oldu. Versen bana bir GoPro'yu. Bak gelin bak gelin. Size neler göstereceğim şimdi.
Al sana.
İçecek mi içeceksin sen? Sen mi içeceksin?
Bir dur, bir dur.
Durun kavga etmeyin, düşersiniz düşersiniz bir dakika. Senem yalnız kanadı. Burası aşırı sıcak arkadaşlar.
Hayır yapma, üfledi, üfledi.
Aşırı sıcak. Burası yani felaket. Şurada bir yer var. Bakın şöyle göstereceğim.
Kalkanamam şu asitleri.
Şurada dolapları göstereceğim size bir saniye. Şöyle bakar mısınız karavan? Ya dövüşmeyin, dövüşmeyin çocuklar. Ya resmen kendimden soğudum şu an. Camdan düşeceksiniz bir saniye arkadaşlar.
Bak.
Ya bir dakika ya. Resmen abla kardeş kavgası yaşıyoruz şu an. Ablası ya da abisi olanlar lütfen yoruma yazabilir mi?
Karnım acıktı.
Yapacak bir şey yok yani.
Bana ne? <laughs>
Hadi şimdi siz oraya uzanın, ben buraya uzanayım.
Korkuyorum. <laughs>
<laughs> Hadi Netflix açın da Netflix izleyelim.
Nereden açacağız?
Tabletten.
Tablet nerede?
Netflix kapalı.
Tabletimiz mi yok? Ne?
Netflix kapalı.
Bakın arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bildiğin sığışmalık ya.
Benimki değil.
Sizin için nasıl sığışmalık sığışmalık videolar çekiyoruz yahu. Yalnız Senem var ya orada resmen savaş veriyor. Ayaklarımı uzatayım şöyle de.
Evet çünkü pencereye bir şey oldu.
Ay çok
Anlamadım ne oldu pencereye.
Cips döküldü.
daraşmalık. Lütfen ya bizi bir buradan kurtarsın.
Cips döküldü.
Ya anneciğim ya çarpılacağız.
Ciddi misin ya? Ciddi misin ya?
Burası açık mı?
Çarpılacağız.
Yaren bunu
Aa!
Ya bir dakika.
bir şey yapmıyorum, bir dur.
Bir dakika şu cipsleri yiyelim bir dakika. Çek ayağımı çek.
Yaren bunu teker teker topla. Ben bunları asla toplamam bu arada.
Arkadaşlar ya bakar mısın her yere cips döktü.
Oraya da döktü.
İnanılmaz ter koktuk.
Siz bol bol içecek için.
Eyvah içecek geldi.
Bakın o zaman tuvaletiniz gelecek, ineceksiniz.
Yalnız aynen bize iyilik mi yapıyorsun anne kötülük mü bilemiyorum şu an.
Ama çok...
Deneme şey komplo düzenledim.
Aşırı sıcak ve içecek içmek zorundayız. Tuvaletimiz de gelirse çıkamayacağız. Ver.
Ay.
Ben de içeyim bari. Sen de kırmızıdan iç.
Bacağıma bir şey oldu ya.
Neyse en azından bunları bize veriyorlar arkadaşlar. Ya burası minicik. Bunaldım, çok aşırı bunaldım ya. Çok sıcak.
Arkadaşlar şimdi herkes uyudu böyle. Annemler falan uyudu bakın. Saat şu an ama 5. Saat şu an 5. Teyzem çok saçma bir şekilde uyudu. Görüyorsunuz. Neyse saat şu an 5 ama herkes uyudu. Sadece ben ayaktayım.
Maalesef. Sabahtan beri burada bekliyorum. Onlara nöbet tutuyorum. Benim işim de zor.
Arkadaşlar çok sıcak. Sıcaktan uyandım. Yaren de zaten sürekli beni konuşamadım. Tepikleyip tekipleyip duruyor. İkisi bayıldı. Ben böyleyim şu an. Üf, çok sıcak. Üf, eğer biri burayı patlatırsa var ya çok kötü şeyler olur burada. Ben size söyleyeyim yani. Üf, daha çok yolumuz var. Saçımı çekiyor. Saçımı çekti.
Ne yapıyorsun teyze?
Saçımı çekiyor.
Teyze ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yeter artık ya. Vallahi yeter ya. Teminden beri konuşuyorsunuz.
Teyze şunu kapat be.
Susun bir ya.
Yaren. Yaren. Annenin burnuyla oynasana. Annenin burnuyla oyna.
Anneciğim. Ya yapmayın ya. Ya lütfen bir huzur verir misiniz lütfen ya? Üf, kaç saat oldu? Saat kaç?
Saat 7-8 gibi. <laughs>
Yeter vallahi yeter.
Anne yat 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 yat, tamam yat.
Bir şey söyleyeceğim. Serdar merdiveni aldı ve gitti. Yani inemiyoruz da buradan ya. Of. Biri bizi kurtarsın.
Anne tuvaletin gelsin diye yapıyorum.
Resmen yapma anneciğim, tuvaletim geliyor.
Şıp şıp su sesi.
Su sesi. Blöp.
Blok blok şu sesi.
Tuvaletim geliyor, yapma.
Tamam uyu sen uyu.
Yaren yapmayın. Ya tamam yapmayın, ben size yapıyor muyum? Yapmayın çocuğum. Pes ediyorum, yeminim pes ediyorum.
Vallahi mı?
Saat kaç oldu?
Bilmiyoruz. Sana kaç lazım?
8:30.
Akşam 8:30 oldu mu?
Oldu.
Ay, <laughs> çok yoruldum. Çok sıcakladım. Yeter, bizi buradan alsın biri. Geldin mi sen gene?
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Serdar var ya, bizi buraya tıktın saatlerdir, şu ayaklarımız uyuştu. Felç olacağız yani.
Boynumu zaten hissetmiyorum artık.
Bakar iki büklüm yerde felç olacağız yani senin yüzünden.
Hissetmiyorum, hiçbir yerimi hissetmiyorum artık. Uyuştum.
Aslı Yaren'deki bakışa bakar mısın resmen?
Şoka girmiş.
Karavandan böyle soğunur arkadaşlar.
Soğudunuz mu karavandan?
Hadi pes edin artık ya.
Yani ben hayatta pes etmem yani.
Biriniz pes etsin. Bence taş kağıt makas yapalım.
Saatlerdir buradayım. Hayır, ben asla gitmem o işe. Ben buradayım arkadaşlar sabah. Aslı ablanızın hiç pes ettiğini gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Nasıl yani ya? Hiç pes etmedim artık.
Benim hiç pes ettiğimi gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Hayır. Şimdi görüyorsunuz işte. <laughs> Boynum çok ağrıdı.
<laughs> Çıkıyor musun?
Yapamayacağım artık ben.
Tamam çık, tamam. Senem pes etti arkadaşlar. Aslı Yaren'le ikimiz kaldık, gel.
Sen de pes et çık ya. Etmeyeceksin mi? Tamam burada yatacaksın o zaman yani.
Anne 1 milyon verirsen çıkarım mı?
Senem sakın masaya basma da. <laughs> Masayı kırma. Oh boynum. Çok kötüyüm şu an.
Uyuyalım artık yeter.
Evet biz şimdi yani
Hadi yatın yatın.
Tekmeleme sakın beni. Sakın beni tekmeleme.
Yatın uyuyun hadi gel.
Sakın beni tekmeleme diyorum.
Yarın belli olacak şampiyon hadi.
yapma. <laughs> Tamam Serdar sen şeyi merdiveni getir. Senem çıkacak.
Tamam.
Çık Senem çık hadi. Bye bye canım.
Baba canım.
İşte gidiyor bir şey demeden.
Hadi bay bay aşko.
Bay bay.
Bay bay canım.
Bay bay canım.
<laughs> Hadi biz de burada yatalım Yaren. Geç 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 geç. Hadi. Kız hadi. <laughs> Hadi anneciğim yat. İyi geceler arkadaşlar. Kesinlikle ben çıkmayacağım. Bunu ben kazanacağım.
Hadi arkadaşlar yatın artık, size iyi geceler hadi.
İyi geceler.
Yeter o kadar hadi.
Ya Senem sen mi yapıyorsun? Senem sallama. Senem karavan devrilecek Senem. Ya tamam çıkıyorum çıkıyorum yapma. Yaren kalk Yaren kalk, karavanı sallıyorlar kızım kalk. Senem. Bak, yapma devrilecek karavan. Gidiyorum ben ya. Tamam Yaren kalk, annem biri geldi.